Bana göre bir insanın 5 tane yaşı vardır. 1. Kimliğinde, nüfus cüzdanında olan yaşı. 2. Göründüğü yaş. 3. Hissettiği yaş. 4. Ruh yaşı. 5. İçindeki çocuğun yaşı. Ve kimliğimdeki yaşım 55. Göründüğüm yaşı siz belirleyeceksiniz. Hissettiğim yaş 30. Ruh yaşım çok yaşlı. Çocuk yaşım 5-6. Sizce saydığım bu yaşlardan hangisi bize enerji veren, neşe veren, hayattan keyif almamızı sağlayan, kahkaha atmamızı kolaylıkla sağlayan, hayata bizi bağlayan yaş? Sizce hangisi? Evet, evet, evet. Çocuk yaşımız. Eğer içimizdeki çocuğu öldürmüşsek, ona bağımız kalmamışsa, kimliğimizdeki yaş aynı kalıyor. Göründüğümüz yaş 55 diyorum ya, 70-80 oluyor. Hissettiğimiz yaş, kendimizi çok yaşlı, 90 yaşında hissederiz. Ruh yaşımız, ruhumuz bizden kopar. Çocuk, kendi içimizdeki çocuktan koptuysak eğer, firar eder. Bizi yalnız bırakır. Siz siz olun. İçinizdeki çocuğu muhakkak yaşatmaya özen gösterin. O yaşamazsa depresyona gireriz. Hayattan keyif almayız. Korkular hayatımıza hükmeder. İçsel sıkıntı, bunalım içindeysen eğer, bil ki çocuk, içindeki çocuktan kopmuşsun. İçindeki çocuğa dön. Yaşamdan yeniden keyif almaya başlayacaksın. Hoşça kal.